Bu videomuzda Tokatlı ünlüleri derledik. Videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. KIVIRCIK ALİ. KIVIRCIK ALİ ismiyle bilinen Ali Özütemiz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Tokat'ta doğmuştur. ENGİN GÜNAYDIN. Bir zamanlar Avrupa yakasında Burhan rolüyle fırtınalar estiren başarılı oyuncu Engin Günaydın bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tokat Erbaa'da dünyaya gelmiştir. MURAT CEMCİR. KARDEŞ PAYI dizisiyle tanınan Murat Cemcir bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Tokat Niksar'da dünyaya gelmiştir. AHMET DURSUN. BEŞİKTAŞ'IN efsane forveti Ahmet Dursun bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Almanya'da doğmuştur. Aslen Tokatlıdır. SONGÜL KARLI. Başarılı şarkıcı Songül Karlı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Tokatlıdır. SEDA SAYAN. Başarılı şarkıcı, sunucu, oyuncu Seda Sayan bin dokuz yüz altmış iki yılında Eyüp Sultan'da dünyaya gelmiştir. Aslen Tokatlıdır. Her fırsatta Tokatlı olduğunu dile getiriyor Seda Sayan. AYVAZ AKBACAK. Ünlü şef Ayvaz Akbacak da Tokatlı ünlülerimizden. EMRE BATUR. Ünlü voleybolcu Emre Batur bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Tokat'ta doğmuştur. CEYHUN YILMAZ. Başarılı oyuncu şair Ceyhun Yılmaz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Tokatlıdır. ÖZGÜR ÇEK. Başarılı oyuncu Özgür Çek bin dokuz yüz doksan bir yılında Tokat Erbaa'da doğmuştur. ÖMER DÖNGELOĞLU. Ömer Döngeloğlu bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Tokat'ın Zile ilçesinde doğmuştur.
OSMAN ÖZTUNÇ. Başarılı şarkıcı Osman Öztunç bin dokuz yüz elli iki yılında Tokat'ta doğmuştur. BEHRAM ZÜLALOĞLU. Başarılı kaleci Behram Zülaloğlu bin dokuz yüz seksen üç yılında Tokat'ta doğmuştur. UĞUR BORAL. Fenerbahçe'nin efsane oyuncusu Uğur Boral bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Tokatlıdır. ERKAN KAŞ. Başarılı futbolcu Erkan Kaş bin dokuz yüz doksan bir yılında Tokat'ta doğmuştur. CİHAN YILMAZ. Ünlü futbolcu Cihan Yılmaz bin dokuz yüz seksen üç yılında Tokat'ta doğmuştur. METE BİNAY. Ünlü halterci Mete Binay bin dokuz yüz seksen beş yılında Tokat'ta doğmuştur. KİLA HAKAN. Anne tarafından aslen Sivas, baba tarafından ise aslen Tokatlıdır. Ailesi bin dokuz yüz altmışlı senelerde Almanya'ya göç etmiştir. HÜSEYİN ÖZDİLEK. Ünlü iş adamı Hüseyin Özdilek bin dokuz yüz elli yılında Tokat Erbaa'da doğmuştur. HİLAL ANAY. Başarılı oyuncu Hilal Anay da Tokatlı ünlülerimizdendir. ERKAN GÜRER. Ünlü müzisyen Erkan Gürer bin dokuz yüz yetmiş yılında Tokat'ta doğmuştur. TUĞBA SUNGUROĞLU. Aslen Tokat'ta olan Tuğba Sunguroğlu bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Mayıs ayında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. ESMA SOYSAL. Ünlü oyuncu Esma Soysal baba tarafından aslen Tokatlıdır.
TÜRKAN ŞORAY. Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Türkan Şoray hakkında Tokatlı olduğu iddiaları var. Bu konu hakkında bilgi sahibiyseniz lütfen yorumlarda belirtiniz. İzel. Başarılı şarkıcı İzel'in de aslen Tokatlı olduğu yönünde iddialar var. Şimdi de Tokat'a ait güzel yerleri derledik. Tokat'ın güzelliklerini görüyorsunuz. İç Anadolu'nun en güzel şehirlerinden biridir Tokat. Tokat insanları çoğunlukla Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir gibi yerlere göç etmiştir. Tokat gerçekten de gezilip görülebilecek yerlerimizdendir. Videomuzu derledik. Videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de şehrinizin ünlülerini tanıtmamızı istiyorsanız videomuza yorum yapınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.